Her itirazı bir fırsata çevirebiliriz. Satıcıların yüzleşmekten en çok korktuğu iki önemli an vardır. Bunlardan biri satışı kapama aşaması, diğeri de itirazların karşılanmasıdır. Çünkü dürtüsel olarak eleştirilere karşı hep bir savunma ve savuşturma ihtiyacı duyarız. Oysa ki dile getirilen bu endişelerin birçoğu gerçek bile değildir. Sadece doğru kararı verdiğinden emin olmak için müşterimizin biraz daha zaman ve ek bir güvence arama çabasıdır. Empati kurarak yaklaştığımızda müşterimizin bu ürünü bizim kadar iyi tanımadığını, bizimle ilgili kaygıları olabileceğini veya aklında onu meşgul eden bizim dışımızda bir sürü şey olabileceğini rahatlıkla görebiliriz. İtirazı aldıktan sonraki anlar çok çok önemlidir. Çünkü müşterimiz ilk tepkimize göre, ki bu birkaç milisaniye içerisinde olur, satın alma kararını verir. Biz de bu dakikada ya o itirazı bir tartışmaya çevirir ve onu pozisyonu daha da güçlendiririz ya da bu itirazı bir empati beklentisi olarak algılar ve durumu onun bakış açısından görmeye çalışırız. Bu durum yağmurlu havada araba kullanmaya benzer. Araba kaymaya başladığında refleks olarak direksiyonu aksi yöne çeviririz. Oysa ki durmak için direksiyonu arabanın kaydığı yöne çevirmemiz gerekir. Direksiyonu aynı yöne kırmak demek yapılan her itiraza hak verdiğimiz anlamına gelmez. Buradaki amaç sorulardan korkmadığımızı, tam tersine kendimize duyduğumuz güveni ve işbirliği niyetimizi göstermektir. Eğer müşterimizi kazanmak istiyorsak enerjimizi kendi değerlerimizi ve önceliklerimizi savunmaya değil, onun istediği şeyi öğrenmeye ve bunu yapmasına yardımcı olmaya harcamalıyız. Bu işin püf noktası itiraza karşılık vermek yerine karşımızdakine önemli bir noktaya temas ettiğini, bu konunun üzerinde düşünmeye değer bir şey olduğunu hissettirebilmektir. Bizim gözümüzde önemli olmasa da bu itirazlı bulunan kişi için önemlidir. Biz de bunu takdir ettiğimizi onlara bir şekilde göstermeliyiz. Çünkü bize güvenmeleri için yaşadıkları korkuları, belirsizlikleri ve tereddütleri anladığımızdan emin olmaları gerekir. Müşterimize kulak vermek aramızdaki bağları daha da güçlendirecektir. Bize karşı duyulan şüpheyi de ortadan kaldıracak ve niyetimizin sorgulanmasını da engelleyecektir. İtirazlara gelince, satışta en çok karşılaştığımız itirazların başında fiyat konusu geliyor. Hatta bu durum artık satış görüşmelerinin doğal bir parçası haline gelmeye başladı. Peki sizler bu konuyu nasıl ele alıyorsunuz? Fiyatı düşürmeniz istendiğinde buna nasıl karşılık veriyorsunuz? İki önemli soru. Gelin beraber bir örnek çalışalım. Başından sonuna kadar bütün bu süreci mükemmel bir şekilde yönettiğinizi varsayalım. Ancak son aşamada müşterinizin sunduğunuz teklife fiyatınız çok yüksek diye bir çıkış yaptığını düşünelim. İlk tepkiniz ne olurdu? Kendinizi savunmak mı?
Haklı olduğunuzu göstermeye çalışmak mı? Hayır, bunlardan hiçbiri. Bunların hiçbiri müşteriyi bize geri kazandırmayacak. Duygusal olarak tepki vermek yerine bilinç seviyesinde bu itirazın nedenini sorgulamamız gerekir. Müşteriniz fiyatın yüksek olduğunu söylüyorsa demek ki bir kıyaslama yapıyordur. Elinde referans olarak aldığı bir değer var demek. Buna göre siz de düşük veya yüksek olarak algılanıyorsunuz. Bizim bu referansın ne olduğunu bulmamız lazım. Yani henüz problemi doğru tanımlamadan deneme yanılma yoluyla sorunu çözmeye kalkmamalıyız. Müşterimizi de bilinç seviyesine çıkarmanın ve doğru karar vermesini sağlamanın tek bir yolu vardır. O da teşhise yönelik akıllıca sorular sormak. Fiyat konusunda her itirazın farklı bir kök sebebi olabilir. Çünkü fiyat değerlemesi yaparken hepimizin referans aldığı beş farklı kriter vardır. Bunlar bütçe olabilir, yetki olabilir, fayda olabilir, rakipler olabilir ve aciliyet hissi olabilir. Görüşmenin sonunda sunduğunuz üç bin liralık teklife fiyatınız bana çok yüksek geldi deniyorsa şu iki soru ile itirazın kaynağına ulaşabiliriz. Bu çalışma için üç bin liralık bir yatırımın yüksek olduğunu mu düşünüyorsunuz? Bu soruyla müşterimizin kendi ifadesini kullanarak onu bir soru haline getirdik. Bu yaklaşımla ona hem onu dinlediğimizi hem de doğru anladığımızı göstermiş olduk. Diğer bir soruyla da fiyatı bir kefeye koyduğunuzda tartıda diğer kefeye ne koyuyorsunuz? Yani fiyatı ne ile karşılaştırdığınızda yüksek buldunuz veya referans olarak neyi aldınız? Bu sorular müşterimize duygusal bir tepki vermek yerine onu bilinç seviyesinde konuyu ele almaya teşvik eder. Bize de kıyaslama yaptığı şeyi bulmamızda yardımcı olur. Eğer itirazın ayırdıkları bütçeden kaynaklandığını söylüyorlarsa şöyle bir yol izleyebiliriz. Öncelikle bu bütçeyi hangi verilerle nasıl oluşturduklarını öğrenmeliyiz. Belki sahadan çok uzak kişiler bu bütçeyi hazırladı ve gerçekçi değildi. Bu rakamı nasıl belirlediklerini anladıktan sonra ikinci sorumuz şöyle olmalı. Bu yatırımdan nasıl bir sonuç almak aradaki farkı kapatırdı? Bu soruyla müşterimizin beklentilerini de açığa çıkarmış oluyoruz. Yanıtı duyduktan sonra istedikleri şeyi onlara verebileceğimizi kanıtlamamız gerekir. Bunu da anlatarak değil, referanslarımızla ve rakamlarla ortaya koymalıyız. Aksi halde hiçbir inandırıcılığı kalmaz. Burada amacımız farkın neden kaynaklandığını ve bizimle çalışmaları halinde ne gibi kazanımları olacağını onlara göstermek olmalı.
Sonuç olarak müşteriniz eğer geri adım atmıyorsa ve siz de alt limitlerinize kadar zorlandığınızı hissediyorsanız dik durmalısınız. Eğer toplu alım, uzun süreli sözleşme, peşin ödeme gibi teşvik edici herhangi bir unsur da yoksa ücretinizden asla taviz vermemelisiniz. Çünkü karşılığını almadan vereceğiniz her taviz sizi müşteriniz karşısında güçsüz ve değersiz gösterecektir. Güven kaybettirecektir. Bu sebeple size önerim öncelikle fiyatı doğru belirlemenizdir. Peki size göre doğru fiyat nedir? Bunun yanıtı birçok kişiye göre değişebilir. Benim yanıtımsa gerekçelendirebildiğiniz sürece her fiyat doğrudur. Fiyatımız böyle çünkü diyerek sayabileceğimiz bir takım sebeplerimiz olmalı. Sonrasında da ihtiyacı doğru bir şekilde anlayıp farklı içeri ve bütçeye sahip paketler oluşturmalıyız. Yani bütçelere uygun seçenekler sunmalıyız. Ve son olarak da fiyatta inebileceğiniz alt sınırı doğru belirlemiş olmalıyız. Ancak unutmayın, verdiğiniz her taviz için müşterinizden bir adım atmasını beklemelisiniz.